Nazif, ÖSS'yi kaçırdın.
on sekiz Nisan iki bin on yılında yayınlanan bu video YouTube Türkiye'de patladı ve bir meme haline geldi. Video on bir Nisan iki bin onda çekildi ve bir hafta sonra yayınlandı. Şu ana kadar neredeyse üç milyondan fazla izlendi. Videoya gelen yorumların yüzde sekseni Nazif'in şu anda ne yaptığına dair sorulardan oluşuyordu. Ben de onlar kadar bu soruların cevabını çok merak ediyordum. Peki gerçekten de videonun baş karakteri Nazif şu anda ne yapıyor? Üniversiteyi kazanabildi mi? İşte bu videoda bu soruların cevabını arayacağız. Araştırmaya başlamadan önce Nazif'i benden önce bulan olmuş mu diye internette bir araştırma yaptım. Ekşi Sözlük'te, sosyal medya platformlarında, hatta birçok haber platformunda da Nazif'in konusu geçmişti. Birkaç kişi Nazif'in sosyal medya hesaplarını bulmuş ve ekran görüntüsü olarak paylaşmış. Nazif rahatsız olmuş olsa gerek ki bu sosyal medya hesaplarını kapatmış. Fakat ben bu paylaşılan ekran görüntülerinden birkaç ipucu yakaladım. Eğer doğruysa Nazif'in soyadı, bir dönemler çalıştığı yerin adı ve Akdeniz'de birkaç şehir ismi. Nazif'i aramaya başlamadan önce meşhur videoyu paylaşan hesabın sahibini araştırmak istedim. Adıyla arama yaptığımda bir sonuç bulamadım ama tag'iyle arattığımda bir Twitter hesabı buldum. Hesabın adı, profil resmi, tag'i, her şeyi birebir uyuşuyordu ve en önemlisi hesap herkese açıktı. Hesabı takip edenler ve hesabını takip ettiklerinden Nazife veya Nazif'in soy ismine sahip hiç kimseyi bulamadım. Fakat hesap sahibinin birkaç akrabasını buldum. Onların hesaplarından da daha fazla akrabalarına ulaştım. Hepsinin bütün takipçilerini araştırdığımda Nazifi veya Nazif'in soy ismine sahip hiç kimseyi bulamadım. Zaten bulduğum kişiler Akdeniz'de değil Karadeniz'de yaşıyorlardı. Artık videoyu paylaşan kişinin Nazif'in bir akrabası olmadığına emindim ama yine de biraz daha araştırıp video sahibinin numarasını buldum. İlerleyen aşamalarda Nazif'e eğer ulaşamazsam kendisiyle iletişime geçmek için rehberime kaydettim. Akdeniz'deki her şehir için teker teker arama yaptım. Başta bulduğumuz ekran görüntülerindeki soyadın Nazif'e ait olup olmadığı konusunda şüphelerim vardı. Ama Nazif'in abisini bulduğumda işler değişti. İlk başta benzerliklerinden dolayı Nazif'i buldum zannettim ama abisiymiş. Abisinin hesabından Nazif'in bütün ailesine ulaştım. Hatta Nazif'e bile ulaştım ama Nazif'in hesabı gizliydi. Nazif'in bulabildiğim bütün hesaplarına istek attım ama ne mesajlarıma ne de isteklerime geri dönüş yapmadı. Hesapları ya kullanmıyor ya da özellikle cevap vermiyordu. Ama bir şekilde sorularımızın cevabını bulmalıydım. Araştırmaya devam ederken bana yardım eden arkadaşım yayınlanan videodan dört gün önce paylaşılmış bir forum konusu buldu. Paylaşımda bir Facebook linki ve bir açıklama vardı. Açıklamada Nazif'in bir üniversite okuduğunu, sınava heyecan olsun diye girdiğini ve sınavı gerçekten de kaçırdığını yazmıştı. Yani videonun sonuna doğru saatini ileri aldım şakası tamamen bir palavraydı. Saat gerçekten de on birdi ve Nazif gerçekten de sınavı kaçırmıştı. Bu açıklamayı yorumlardaki Nazif de doğruluyordu. Ayrıca Nazif videonun sadece arkadaşlar arasında Facebook'ta paylaşıldığını söylüyordu. Öyleyse asıl zannettiğimiz video aslında bir paylaşımdı. Asıl video Facebook'ta yayınlanmıştı. Araştırmaya geri döndüğümde Nazif'in ailesinin fotoğraflarına bakarken birkaç tane düğün fotoğrafı buldum. Evet, bırak büyük adam olmayı, Nazif evlenmiş, hatta bir çocuk sahibi bile olmuştu. Ve çok geçmeden Nazif'in telefon numarasını buldum. Ve soruların cevabı için Nazif'i aradık.
Efendim?
Merhabalar Nazif.
Doğrudur, buyurun.
E, Nazif Bey, bizim bir YouTube kanalımız var ve sizin hakkınızda bir video çekmek istiyoruz.
Ee, güzel kardeşim, güzel kardeşim.
Tabii.
Sen birkaç yere de aramışsın herhalde. Ee, çok ilgilenmiyorum ben.
Anladım.
Tamam, sağ ol.
Peki e, birkaç...
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Tabii.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aslında videonun sonunu bir röportaj ile bitirmek istiyordum ama Nazif istemediği için olmadı. Zaten Nazif istemediği için birçok bilgiyi sansürledim. Bir kısmını da paylaşamadım. Sonuç olarak hikayeyi öğrenmiş olduk. Artık bu konu tekrar açılmamak üzere tarafımca internetin en derin noktasına postalanmıştır. Video ile alakalı düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir de Discord'a gelin.